Zirvede kartallar da bulunur, yılanlar da. Ama biri sürünerek gider, biri de süzülerek. Önemli olan nereye gittiğin değil, nasıl gittiğindir.
Allah be. Bomba atıyor. Helal size.
Almadık ki.
Ee, içeride bir nokta daha var ha. Şu an bir kişi ayakta onlardan.
Çatıda vardı.
Gel buraya gel. Ben seni bir tutayım.
Patlayacak, bombaya patlayacak.
Helal helal helal.
Hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Ras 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 ras.
Helal.
Lan sıkın sıkın. Lan sıksanıza sıksanıza.
Bitti la.
Öteki taraftan dolaşacağım.
Burada adam var ha.
Enemies ahead!
Olsun, oradan dolaşacağım.
Aynen burada adam var.
Tamam tamam tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi gerisini onlar düşünsün. Aa, yerimizde var. Çok iyi.
Geliyor geliyor. Lan lan lan. Sağdan geliyor. Sağdan geliyor.
Ya kilimi çaldı. Sağdan mı geliyor?
Aa o da onu vurdu. Arkadaki kanka.
Abi ben ne yapacağım biliyor musun? Arabayı alıp patlatmam lazım.
Tek kaldı.
Ben bir riske atacağım. Sen gelme benimle.
Gördüm adamı şurada.
Enemies ahead!
Ben de alırdım ya abi. Bıraksaydın iyi.
Akıllı.
Yere attı. Abi son mermini sen aldın değil mi? Oha efsane.
Aynen.
Adam abi bir saniye bir saniye abi bir saniye.
Seni Allah bağışladı kankam.
Bir saniye abi. Adamda A V M varmış. Abi bir saniye. Şununla bir adam vuralım. Bugünden beri aradığımız A V M.
Hadi son kilo A V M var. Adam kayada.
<laughs> Bugünden beri aradığımız A V M adamda, adamdan çıktı. Dur. Bakayım şuna nerede?
Ben gösteriyorum.
Nerede?
Kayada ya. Şuradaki kayada.
Enemies ahead!
Tamam göstermiyor.
Alo kankam. Vur beni vur.
Hadi bakayım. Let's go.
Helal.
Ulan sabahtan beri <laughs> aradığımız A V M adamda çıktı.
<laughs>
Ama ne dedim?
Aranan A V M bulundu.
A V M alana giremeyeceğiz yoksa.
Oo, of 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 of. Aldım yukarıyı.
Hangisi?
Yukarıya aldım.
Yu- yukarıyı mı aldın?
Hı hı. Abi önümüzü sislediler.
Ben açıyordum lan.
Geliyor, ev geliyor. Bittiler mi? İkisi de mi bitti?
Araç var.
Kamuflajda mı kaldı şimdi?
Abi son adam kaldı. Onu da bir salarsanız.
Sol ölmedi mi tepe?
Şurası bitti.
Abi
Ama bir araç gitti
Enemies ahead!
abi to Toros da olabilir bak, araç burada.
buraya. Aynen Toros.
Marked a location.
Ha burada.
Kulübede.
Ben gittim.
Toros aracı. Abi.
Helal.
Gökhan. <laughs> Güzeldi. Bir win daha.
Ben çok arkadaydım.
Şu an alan ortasındayız abi. Kesin iki salağa öleceğiz. Gel abi gel yerimiz.
beş elli altı var mı orada bir?
Bende var abi gel.
Enemies ahead!
Bak şurada bir yerde durmuşlar ha.
Nerede? Sana mı sıkıyor hala? Oğlum bizi bir salın lan.
Bilmiyorum ki, anlamadım. Becuk beş elli altı versene.
Gördüm tamam. Acık vereceğim abi dur. yüz altı tane attım buraya.
Eyvallah.
Abi birimizi bayarsa direkt birimizi tutalım da.
Tamam. Nereden sıkıyor?
Nereye tutacaksınız?
Bu tarafa gelmiş.
Nereye?
Bunlar konuşuyorlar Türkler.
Nerede lan bu?
Kardeş öyle mi sıkılır ya? Oğlum ikidir yiyorsun lan.
Bekle bekle.
Bekliyorum. Hadi bakayım. Hadi.
Lan! Oğlum bu adam burada yatıyor. Salak mısın oğlum? Geri zekalı.
Lan sıkıştırdın lan.
Bu işsiz ne yapıyor la burada?
Chat gördünüz mü?
<laughs> Böyle bir şey olamaz.
Kankam bu burada yatıyormuş.
Kanka ben dedim ki ses, ben de karşıdakiyle konuşuyorum sandım.
Bir de ilginç kısım ne biliyor musun?
Hacı ben de karşıdakiyle konuşuyorum sandım. Bu kadar yakın mesafe gelmez.
Ben geçtim.
Selamünaleyküm kanka.
Ee, yo pusmuştum pusmuştum.
Burada duruyorum. Adam orada yatıyor.
Abi bir şey söyleyeceğim ama ciddi söylüyorum, bravo yani sana hiç ses vermedi. Yani harbiden ayak sesi hiç vermedi.
Nereden geliyor?
Arka yere yattı şu duvarın orada bir yerde.
Gördüm. Oha artık o kadar da değil. Alana ben yaptım. Kankam canı bir onun. Alana düştü aynen.
Sen de mi öldün? Neredesin?
Öbürü de. Kanka arka geliyor, arka geliyor. Şurada.
Enemies ahead!
Helal. Helal helal. O zaman müziğimizi açalım.
otuz dokuz saniye var, bir şekilde çıkmam lazım. Hızlı bir şekilde düşündüm. Ha, onu vurdular.
Bence arabaya bin. Yapıştır.
Sisli mi sence?
Sola dön kanka, solunda araba. O tarafta adam vardı.
Hangi tarafa oynarsam oynayayım şu an adam var hep. Ha, iki kişi. Oğlum beni bırak lan salak, beni bırak.
Sağ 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 sağ. Yapıştır sprey. Helal. Şimdi tebrik ederim. Ama bilmediğim bir şey var.
Şu ağaçta mı?
Enemies ahead!
Şu ağaçta mı?
Aynen.
Body gitti. Bir body daha gitti. Let's go! Vur. Biraz kankam.
Oo, win geldi. Win.
Öğrenmek istersen kim? I am hacker. I am hacker. Selamünaleyküm.
Kankam önümüz bir yerden atıyor. Aa, şu tepe var.
Enemies ahead!
Kankam tut. Tutmadı lan.
O ikimiz de aynı. <laughs> Of.
Oo.
O nasıl oldu bir saniye?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha bir...
Jenerik jenerik.
Çok güzel almadık mı ama? Çok açıktılar zaten.
Ben süreyim, sen vur kanka.
Aynen sen sür, sen sür bu sefer de. Biraz da ben kill alayım hadi. Hadi bakayım. Let's go. Nerede?
Hemen şu önümüze. Yatıyor bak, yatıyor kanka.
Abi. Dön dön dön.
Mesnevi'den ders aldım.
<laughs>